Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Türk SİHA'larına karşı İran İHA'ları başarısız olmuştu. Ne yapacağını şaşıran Rusya son hamlesini yaptı. Değerli izleyenler, geçtiğimiz aylarda yapılan bir açıklamada, İran İHA'larının Ukrayna ile yürütülen savaşta başarısız olduğu açıklanmıştı. Hatta Pentagon'da Savunma Müsteşar Yardımcısı Sasha Baker, Ukrayna'da Rus kuvvetleri tarafından kullanılan İran yapımı insansız hava araçlarının sayısız başarısızlık yaşadığını iddia etti. Tahran'dan yardım istemenin Rusların umutsuzluğunun bir işareti olduğunu öne süren Baker, yaptırımların ve ihracat kontrollerinin Putin'in kuvvetleri için büyük tedarik sorunlarına neden olduğunu anlattı. Ukrayna Savunma Temas Grubu'nun Brüksel'deki toplantısına katılan Baker, Moskova'nın İran'ın insansız hava araçlarını kullanmayı öğrenebilmeleri için bu ülkeye personel gönderdiğini söyledi. Nesli'nin aktardığına göre, Amerikalı yetkili, Rus ordusunun halihazırda İran SİHA'larıyla sorunlar yaşadığını söyleyerek, SİHA'ların savaş alanında sayısız başarısızlık yaşadığına dair bazı kanıtlar gördük, diye ekledi. Der Spiegel'in haberine göre, Mepanet'e yer alan habere göre, Rus ordu makamları, Çinli drone üreticisi Vian Bingo Intelligent Aviation Teknoloji ile kamikaze dronların seri imalatı konusunda görüşmeler gerçekleştiriyor. Çinli şirketin Rusya Savunma Bakanlığı'na Nisan ayına kadar teslim etmeden önce 100 adet ST-180 üretimi ve testi hususunda anlaştığı belirtilirken, askeri uzmanlar, söz konusu kamikaze dronların 35 ila 50 kilogram savaş başlığı taşıyabileceğini düşünüyor. Bingo'nun daha sonra kamikaze dronların üretimi konusundaki teknik bilgileri ve bileşenleri Rusya'ya sağlayacağı, böylece Rusya'nın kendi başına bir ayda yaklaşık olarak 100 drone üretebileceği aktarılıyor. Habere göre, Çin'in Rusya'ya tedarik edeceği dronların İran menşeli Şahid 136 kamikaze dronelarına benzerlik gösterebileceği düşünülüyor. Rus ordusu İran'dan tedarik ettiği öne sürülen Şahid 136 kamikaze dronelarını Ukrayna hedeflerini vurmak için daha önce kullanmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken geçtiğimiz haftalarda Çin'in Rusya'ya Ukrayna Savaşı'nda kullanılmak üzere silah ve mühimmat sağlamayı değerlendirdiğini ve bu durumu endişeyle karşıladıklarını açıklamıştı.